İsmim Meral Taşçı. Ben esnafım burada. Valla işlerimiz bayağı düşük. Geçim kaynaklarımız çok zorlaştı. Nasıl yapacağımızı da bilmiyoruz. Ekmek parası nasıl kazanacağımızı da bilmiyoruz. Artvin'de daha fazla oldu. Kiraları artırdılar. Benim iki bayim vardı. Birini kapattım. Bayağı bir içeri girdim. Bilmiyorum nereye gidiyoruz bilmiyorum. Maliyetler çok fazla yüksek. Aldığımızı sattığımızla karşılayamıyoruz. O kadar yükseldi her şey. Fiyatları yükseltiyoruz. Müşteri kaybediyoruz. Düşürüyoruz. Ürünlerimiz pahalı geliyor. Yani işler hiç iç açıcı değil. Ve emekliyi bekliyoruz. Emeklimiz de gelse en azından rahat ederiz. O da yoktur. Maaşlarımız düşük.
Vallahi şöyle serbest çalışıyorum. 2-3 tane ineğim var. Onlar idare ediyor. Şöyle ön lisans mezunuyum. Belgedir, sertifikadır alıyor, sıkıntı yok, alıyorsun. Ama işe alımda kamuda olsun ve özelde olsun işe alımlarda yaş kriteri var. Türkiye geneli bu. İşte 30-35. Ben de diyorum ki 30 ve 35'ten yukarısı kardeşim ne bakan seçilsin ne de vekil, hiç kimse. Ben bu ülke o zaman ya da aldığım makarnanın %20 vergi diliminde Menderes şey yapsın yani.
Yaştan dolayı.
Tabii. Çocuk okula gidiyor. Benim gibi bir sürü insanlar var böyle mağdur. Valla Artvin'de kiralar zaten Paris'i geçmiştir. Yani 7 bin liradan tut 15 liraya kadar devam. Yani yeri geldiği hamallık yapıyoruz, tuğla taşıyoruz vesaire. Önceden inşaat sektöründe bir hareketlilik vardı. Günübirlik harçlık çıkarıyorduk. Şimdi inşaat sektörü de durmuştur. Hayat durgun yani şu an. Oturarak değil yani benim serbest işte biri dese ki benim şurada 40 torba kömürüm taşınacak, gidiyorum taşıyorum mecbur yani eve ekmek götürmek zorundayım. Biz masa başı da işte istemiyoruz. İşte alımlar oluyor, orada oluyor. Adamı olan, siyasette referansı olan her halükarda yürüyor, gemisini yürütüyor. Yani işte müteahhitin oğlu. Zengin zengini koruyor. Öyle bir sisteme gelmiş. Daha fazlasıyla koruyor. Fakir sen ölmüşsün, yaşıyorsun. Kimsenin umurunda. Hani bir affedersiniz bir söz vardır. Eşekler çekim zamanı, insanlar seçim zamanı fakir fukara hatırlanır diye o zaman kıymete biliniyor yani. Bu şey olarak değil yani. Yönetim sistemi fark eden bir şey yok yani. Muhalefet olsun veya iktidar olsun onlar birbirinin taşıyıcısıdır yani. Kolonları fark eden bir şey yok. Nasıl ki Amerika taşeronluğunu İsrail yapıyorsa mevcut sistemin taşeronluğunda ana muhalefet, iktidar kendi aralarında yani.
Nazım Altun, Maden Köyü'nden, Şavşat Maden Köyü'nden burada ikamet ediyorum. Emekliyim. Günümüzü işte cami kapılarında geçiriyoruz. Buralarda çünkü başka bir yerlere gidecek şeyimiz yok, paramız yok. Eskiden biz asgari ücretin üzerinde maaş alırken şimdi asgari ücretin çok çok altında, açlık sınırının altında maaş alıyoruz. Son zamlarda zaten bir adaletsizlik oldu.
Ayrım oldu. Bize %37,5, memur emeklisine %50 yaklaşık, asgari ücrete de aynı. Bu adaletsizlik oldu. Umudumuz hiç yok. Zaten bunlar bozdu. Bu sistemi bunlar bozdu. Bunun için bunların düzelteceğine ben inanmıyorum.
İsmim Atan Rüşen Türk. Artvin'de Artvin Merkez Taksi Durağı'nda çalışıyorum. Hayat gündemi belli, zaten ekonomi belli. Emeklerin halı belli, yani diyecek hiçbir şey yok. Türkiye'nin durumu belli, herkes görüyor, biliyor. Diyeceğim bu kadar. O zaten eşitsizlik devam ediyor. Ne diyelim yani, Türkiye'deki eşitsizlik, her taraftaki eşitsizlik zaten devam ediyor. İşlerimiz kesik. Vallahi akşama kadar bekliyoruz abi soğukta, işte burada gördüğünüz gibi bekliyoruz.
Maaş alıyorum. Çok az. Yetmiyor. Bir kişiyim. Ben 10 bin lira bekliyorum yani. 10 bin lira geçecek yani. Kurtarmaz.